Aynı yerde mi doğduk? Yok.
Aynı yerde hemen karşıya koşun.
Mutfak mutfak. Mutfakta doğduk.
Adam burnunu öyle bir çekti ki.
Aynen mutfakta doğru doğru.
Soldan ses alıyorum.
Harbiden ya ben korkuyorum bunu çekince ya. Bot değil mi o?
Öldürdüm bir. Öldü bir. Öldü bir.
Bot o değil mi?
Hayır, gerçek.
Bot değil lan.
Gerçek.
Ciddi misin?
Evet.
Ağzıma sıçtılar. Bomba gelirse ölürüm.
Buraya doğru gelsene.
Arkanız dikkat.
Sağa dikkat edin sağa.
Ana kapı gelebilir ama.
Bomba geldi buraya.
Sağa dikkat edin sağa sağa.
Ümit abi ana kapıya dikkat.
Stun atıyor. Aha tamam.
Ben oraya bakacağım. Beni koruyabilir misiniz soldan?
Stun atıp duruyorlar buraya.
Ben şu an hiçbir şey yapamam.
Sanlıyor. Tamam sağımızda bot var. Botu öldürmeden gelemezler bize. Oynayayım mı yavaş yavaş bekleyeyim mi sizi?
Bekleyelim bekleyelim dur. Fordi kendine bir gelsin.
Acelen ne kanka?
Oradaki. Şimdi geleceğim sana oraya bomba atacağım. Kaçacağım gideceğim bak.
Hani yavaş yavaş oynuyorduk?
Tamam doğru diyorsun kanka özür dilerim. Ben yavaş yavaş oynayacağım arkadaşlar. Sakın beni gaza getirmeyin.
Bomba.
Orada bak şimdi bomba attı bak şimdi. Ben de kıza bak şimdi. Bak ben de kıza bak. Aa içeride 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 içerideler. İçerideler.
Orada duramıyor ki manyak. İçerisi ölmeyin. Monk buradaki kapının arkasında olabilirler, dikkat et. Aç kapıyı, aç kapıyı, bakıyorum.
Açayım mı? Açayım kaçayım mı? Açtım kaçtım.
Kimse görünmüyor. Sağa dikkat et, sağa.
Kaçtım.
Tamam, kimse yok. Bakayım neyi varmış bu arkadaşımızın. Güzel bir AK'si varmış. Kimmiş bu? Mastino. <clears throat> O nasıl bir ne? O vektörü var ha.
Adam solumda.
Dikkat et.
Adamlar solumda.
Tamam, dikkat et.
Oo geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yer mi?
Evet bizim olduğumuz geldiğimiz yer.
Sağ mı düz mü? Önün mü?
Bir dakika adam bende.
Onu bilmiyorum.
Adam bende. Oğlum adam bilerek öldü.
Öldü.
Öldü öldü öldü. Öldü de bu adam sıkarak çıkıyor. Hile bu hile bu.
Hop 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 hop, bana da sıktı. Oha.
Geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Kapattım kapıyı.
Bekleme. Aynı yer mi? Adam öldü yer mi?
Hayır, başka yerde bu. Bomba atıyorlar.
Oğlum o kızı bağırttırma ya.
Oğlum. Ya o kız de bağırıyor öyle ya.
Kapatacağım şimdi sesini, dur.
Dikkatim dağılıyor ya.
Ameliyattayım. Ameliyattayım.
Burayı bombalıyorlar.
Korte.
Efendim kanka.
Götündeyim ha.
Üstümde misin? Üstümde.
Götündeyim.
Yasin benim arkam var. Arkam var. Kapı açmadılar ama var.
Kanka sen adam nereden sıktı az önce?
Tam karşıdan o kırmızı var ya. Ben şu köşeye bir geçeyim.
O adam benim öldürdüğüm yerden mi?
Öldürdüğüm yerin karşısındaki o kapıdan.
Ortada ne fight dönüyor ya.
Evet evet.
Harbiden ya.
Ellerim terledi artık, yeter ya hadi. Kırıktayım ben ha.
Şu kapıdan girelim mi Yasin?
Kanka yavaş oynayın yavaş.
O adamın vektörü vardı bana sıkanın ha. Aynı şekilde sana da sıktı.
Yasin ben adamı solda öldürdüm. Bak solda kapı var, orada öldürdüm.
Oranın girişi çıkışı yok zaten. Hala orada, hala orada.
Oradan ses alıyorum, ses alıyorum evet.
Evet aynen adam solda. Bomba var mı?
Yasin arkanıza dikkat et.
Var ama
Adam kapının orada büyük ihtimal. Yasin arkana bakacağım ama. Yasin arkana dikkat ya. Arkana dikkat Yasin arkana.
tamam geri çekildim. Bu kapıya dikkat kankam.
Ufak bir sağlıktayım.
Bizimkileri bekle.
O arkadaşını tuttu herhalde ya. Orada ne yapıyorsun kanka orada?
Ford'u ne alemdesin?
Adamlar arkalıyor.
Oğlum ben birini mi gördüm lan orada?
Kapıyı kapattım.
Tamam içeride o çıkacak illaki.
O odanın içinde değil mi?
Oranın çıkışı yok.
Aynen orada.
O bak bu markımın çıkışı yok.
Bu odanın içinde mi?
Evet.
Evet
Evet evet.
Tamam tamam.
markımdaysa çıkışı yok.
Sessiz arkadaşlar.
Açıyorum burayı o zaman ben bir. Bakalım.
Bu arada kanka bizim yanımıza gelmen lazım senin. Sen orada tek başına duruyorsun bak. Oynayalım mı şuna? Hadi gel.
Oynayalım gel, 3 kişiyiz gel.
Ya.
Kapıyı açacağım.
Açıyorum kapıyı. Açtım.
Orada mı lan?
Kanka burada var, orada var. İki kapı var.
İki kapı var abi bir odanın içinde.
Stun mıtan yok değil mi? Bombanız yok değil mi hiç? Var mı bomba stun?
Bende var bomba, dur atayım içeriye.
Buradan da kapıyı açtım.
Şarapnelli bomba. Oraya da bomba atacağım. Hani açmıştın? Ha açmışsın tamam. Vallahi bilmiyorum.
Nerede oğlum bu?
Fordi sağındaki kapı. Sağ sağ.
Bu mu?
Oğlum Ghost içeride.
Evet bu kapının içinde var gibi. Nerede bilmiyorum.
Arkadaşlar burada olduğuna emin misiniz?
Benim öldürdüğüm adam bu.
Bu adam değil mi oğlum?
Yok ben bunu öldürdüm.
Kimmiş bu? Fovel. E tamam işte oğlum bize sıkan buydu.
Yok kanka yok. Ben bunu öldürdüm. Nasıl sana sıksın bu? Ölü bu. Bunu lootlamış arkadaşı bak.
Oğlum bana kim sıktı o zaman?
Lootlamış arkadaşı bunu.
Şu kapıya dikkat etsenize.
Ha bu kapı da olabilir lan, doğru. Yasin o kapıyı açacağım. Dikkatli ol. Açıyorum. 1, 2, 3.
Bomba ananı İçerideymiş.
Bomba bomba orada orada.
Her tarafımı kırdı.
Nerede?
Bir bomba daha içeride.
Nerede kanka?
Diğer kapıda.
Tamam. Yapma ya Yasin.
Bomba attı kapının önüne.
Öldün mü oğlum?
Öldü.
Evet abi.
Burası geliyor lan.
Bombamız yok mu?
Adam sağda mı solda mı beyler?
Benim bombam bitti az önce. İçeride kanka, bilmiyoruz.
Direkt odanın için.
İçeride içeride ağzıma bomba attı.
Oğlum sen nasıl gittin ya yine?
Bizim bombamız yok mu?
Benim bombam az önce vardı.
Kapıyı açtın ya abi. Ağzıma bomba <laughs> geldi.
Gördüm oğlum, ben de kaçtım. Şey olan var mı? Bandajı olan var mı?
Al.
At önüne.
Bot lan botmuş ya.
Ne bot oğlum? Bot bomba mı atıyor?
Yok yok arkamdaki ya.
Ha.
Kanka bomba var mı?
Bombam bitti.
Yok kanka kalmadı.
Az önce iki tane attım sağlı sollu.
Yasin'de var mı?
Yo yo bende de yok.
Bekle tut orayı.
Onun oradan çıkışı yok diye biliyorum.
Yok yok tek oda çıkışı yok.
Bilmiyorum ben burayı.
Adamın çıkışı yok oradan.
Bunu kim vurdu? Ostia diye biri vurmuş. Bot vurmuş lan bunu.
Hiç mi bombanız yok?
Ben bir candayım. Baksanıza adama be.
Yok oğlum, 0-0.
Candayım.
Ben bakıyorum ortaya da kapıya. O kapının içinde sağda pusuyor ya.
Abi
Evet ha, sağda sağda. Aynen öyle. Pusuyor sağda.
kapıyı açtın ya, gelen bomba ağzıma düştü ya.
Kaçsaydın oğlum, niye kaçmadın?
Direkt öldüm abi, pat. Kaçtım da ağzıma düştü ya.
Ya Pepe mermiyle giriyormuşlar ya.
Equipment room.
Allah belanızı versin.
Orada abi acayip rahat.
Oğlum direkt karşıdan görebilir mi ki? Görüyor musun oradan hiç mob?
Yok kanka. Gözükmüyor.
Oğlum nerede bu?
Odanın en köşesinde o.
Ne oldu lan?
Baksın diye sıktım.
Oğlum.
İçeriye üçümüz de oynayacağız beyler, saldıracağız bana. Başka çaresi yok, bu çıkmaz buradan.
Üçümüzü de alır. Tek sprey alır.
Bomba olmasa alır. Evet.
Çok riskli bir şey ama koşuyormuş gibi yapıp geri gelseniz.
Kapıyı kapatayım mı ben be?
Kapat.
Oo. Bak bak benim silah görüyor ya nasıl bakıyor bak.
Bakıyor değil mi? Tamam, güzel.
Aha, benim silah görüyor hemen şey yapıyor.
Güzel, çok güzel. Hala o köpek orada, onu biliyoruz en azından.
Yapma.
Kara köpek. Dur lan, şunu almadım.
Flash olsa var ya.
Kapıyı açtım. Ya ben onu başka zaman alırım ha.
Oğlum ya, at şunu.
Bomba atacak hiç aklıma gelmezdi ya.
Kim öldü? O şeyin içinde o ya, duruyor. Neydi onun ismi ya?
Kanka bir bomba yok mu ya?
Sıfır. Bende hiç bomba yok kankam. Hiç.
Direkt sağda bekliyor ya.
Aha, sağda ya. Acaba silah ne var ya? Ona göre oynarım da. Kanka sana ne sıkmıştı o?
Vallahi bence o şey sıktı gibi geldi bana. Neydi onun ismi? Vektör sıktı gibi ya. Ama aynı kişiden mi bahsediyoruz bilmiyorum.
Geliyor. Tam geliyor.
Allah aşkına ölmeyin oğlum.
Kanka bilmiyorum, ben ölebilirim ya.
Ölmezsin ölmezsin. Bot konuşuyor.
Asiktir. Oğlum buradan şeyden mi çıktılar? Çıkış var burada. Çıkıştan mı çıktılar yoksa?
Çıkmıştır.
Bomba olsa onlar da öldürürüz ya. Arabanın arkasında ya.
Aha.
Yasin sende bomba yok muydu hiç?
Yok abi yok yok.
Biri koşuyor içeride.
Şu
Biri öldü galiba.
Nerede kanka?
Tam beyaz arabanın arkası ya.
Şey mi? Şu arabanın...
Ortadaki kamyon var ya, mermisi var bak kutuda.
Tamam ama solda biri var bak kanka. Ben soldakini...
Kanka ikisi oraya koştu. Soldaki de oraya koştu.
Emin misin?
Evet ona vurdum zaten. Ama ölmemiş.
Ona göre oynayacağım.
Bir bomba lazım oraya ya.
Asiktir. Adamlar çıkış yaptı kanka. Son dakika o da kaçtı arkadaşıyla birlikte.
Tamam kaçsınlar.
Oynasana oraya.
Hadi oğlum çık artık şu kapıdan ya.
Gittiler değil mi?
Bu kadar
Gitmişler kanka ya.
Ananı sikim ya.
bekledik ya hadi.
Kanka bundan bomba çözeriz.
Bundan silah aldım.
Al kanka.
Çıkmıyorlar ya. Çıkmıyor.
Kanka bekle, geliyoruz biz oraya. Kanka şunun AK'sini alsana.
Var mı bombası?
Hangi AK'sini?
Kanka. Bak o AK.
Hangi AK'yi?
Hop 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 hop. Adam lan adam. Şuradan gelecek. Ön kapıdan gelecek.
Oğlum başkası var, başkası var. Gelen var.
Ön kapıdan gelecek. Orada dikkat et orada.
Orada cam kırıyor bıçakla. Başka bir şey yapmıyor.
Ben kırmadım ya. Kanka hop. Aa! Oğlum adam yukarıdan geldi.
Orada düştü. Aa kapıyı açtı lan.
Nerede yukarıda?
Ananı s**.
Eleman kapıyı açtı.
Bende bomba var. Git al at. Amına koyacağım yeter ya.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya sırf ona bomba bulmak için öldüm ya.
Kaçtı kaçtı. Gel buraya gel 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 gel.
Ciddi misin?
Evet.
Geliyorum. Oyna.
Sola kaçtı. Oynamam.
Nereye gitti?
Sola doğru kaçtı. Ama onun şeyi var. Bir SS'i var. Öldü. Öldürdüm. Tamam.
Helal lan.
Kahpe seni.
Tamam helal.
Bir tane bot var.
Kanka benim silahı alın ya. Zaten param yok.
Tamam. Sende ne vardı?
Senin elindekinden.
MDR tamam. Ya şerefsiz ya.
Bakacağım kanka. Hep herkese bakacağım. Ben bu üstüne nasıl çıkacağım?
Adamdan çıktı yerden kanka.
Nereden?
Oradan sağdan. Onun altından geçeceksin.
Bak orada merdiven var.
He. Şurada. İnşallah büyük bir çanta vardır. Büyük çanta yoksa sıçtık. Çünkü M camping'im var.
Allah.
Bot lan o.
Rush'te kaldım bir tane, o bile yetmiyor doğru düzgün.
Dur şu botun üstünü alayım kanka.
Botu loot diyor ya.
Dur lan botun üstünü alacağım. Şu yeleğini alacağım. Yeleğim en küçük yelek ya. Bir sus bir ya.
Oğlum adamlarda var büyük.
Yani bu adamın hiçbir şeyi yok kanka. Bir tane mekonu var, o kadar.
Sağdan lan sağdan. Sağdan lan. Camsız olan yer. <laughs> Ya.
<laughs> El ayağı birbirine dolaştı değil mi?
<laughs> Aa kanka onun için çok şey lazım.
Tamam oradan.
Emek lazım için.
Bunda ne var? B3 Universe mi? B4 Tactical. Tamam, bunu alırım. Wellness. Oo, dolu.
Ben gülecek.
A1. A1. Hayır ya.
Ne zaman? Şuraya bak ya. Şaka gibi. Adamlarda 4 leveller var. Hiç alamıyoruz hiçbirini. Allah şaka gibi ya.
Her oyun iki kişi oynuyoruz.
Oğlum.
He ya. Evet kanka. Evet. O çok kötü oluyor ya.
Oğlum benim manita da harbi güzel olmuş ha.
Buradan atlasam kırar mıyım bir yerimi? Kırmadım. Kanka şimdi senin Rush'taki alayım. Bir de sen ne istiyordun?
Mos.
Silah mı istiyordun?
Benim silahımı al ya. Silah.
M, D, R.
Parası yok, parası, onu alalım. Umarım birisi bizi izlemiyordur şu anda.
Ona şuna baksana, baksana şunun çantaya, şunun çantaya bak. <laughs> Aa, geyiği koymuş buraya. Geyiği sıkanı koymuş.
Lan param yok. AK'yi MK'yi dolduruyorum işte silahları.
Bilerek alıyor ki sonraki oyunlarda oynayabilsin diye oğlum, adam ölü.
Yani.
Remove ammo. Kalsın o. Onun içine sok onu. At.
Oh onun içine.
Creeper taşı. Şöyle yap. Buraya şunu koy.
Termali satışa koydum, satılmıyor.
Direkt şeye sat.
Çok ucuza gidiyor.
Kaça gidiyor normal? Şimdi satışa koyduğun zaman kaç? Normal şeye sattığın zaman kaç?
Kanka satışa koyduğun zaman 1 milyon 700.
Heh.
Bota sattığın zaman 400 kaltı.
300K alıyor senden ha.
Ne 300'ü lan? 1 milyon 1 milyon 300 k alıyor.
1700'e 1. Ha pardon. Sen direkt 340. Ha tamam. Şuş.
Fordicim şöyle yapacağım canım benim. Bende çok fazla kafalık var. Senin kafalığını alayım sana gelsin geri.
Gelmesin. Boşa kafalı.
Kulaklığını da aldım. Kulaklığın da geri gelsin Fordicim. Al senin yeleğini de aldım. Yeleğin de geri gelsin ama. Kendikleri almıyorum Fordicim. Benim fazla var gibi. Şunu şuraya koyunca ne oluyor? Olmuyor.
<clears throat> Hadi bir aslan ver de günü kurtarayım ya.
Sen okey misin kanka?
Ben hazırım ya, öyle boş loot yapıyorum. Sağ altımda ses var lan. Ha, pompaymış, tamam.
Hadi gel.
Geliyorum son kez şeye bakıp. Ha, buralara parayı atayım.
Şeyde bir şey kaldı mı? Yasin'de bir şey kaldı mı alınacak?
Yasin'e ben hiç bakmadım bile. Yasin nerede öldü ki? Hop! Senin
İyi misin?
Beni emdiniz la.
ağzına tüküreyim. İyiyim iyiyim. İyiyim.
Seni aldılar değil mi Yasin?
Yasin senin vektörün mü vardı?
Valla vektör mektör. Evet.
Ben bir tane vektör aldım da.
Evet lan biri aldı ya Yasin'i.
PK mı takılıydı üstünde?
Kanka baksana işin üstünde şey yok mu? Arkadaş işareti.
Ha var, tamam öyleymiş, tamam. Güzel. Yasin'in vektörü aldım. Başka bir şeyin var mıydı senin Yasin?
Burada adam mı var lan?
Kask yelek o kadar.
Senin ananı sikerim ya buraya. Neredesin?
Tövbe oğlum sen.
Lan adamı görmüyorum. Ha, bir kendimizi yer aldık ya. Of.
Oğlum saat 12:10 geçiyor.
Evet çıkak. Ne olmuş?
<laughs> Geç.
Tamam Yasin her şey alınmış ya.
Arkadaş bot MP5 kullanıyor. AK şarjörü ne arıyor oğlum botta?
Bence bu botlar loot yapabiliyor.
Ne alaka ben anlamadım ya.
Olabilir. Bir kere gördüm ama inanmak istemedim.
<laughs>
Ciddiyim bu arada. Bir kere loot parken gördüm de yani acaba gözüm mü bozuldu falan diye bir daha bak.
<laughs>
Kanka yanıltmak için insanları şey yapıyorlardır ya. Öyle bir şey eklemişlerdir. Diyordur böyle.
Gerçek oyuncu hesabı.
Aynen loot yapıyor gibi yapsa yeter.
Bug'a girdi ses. Sen mi koşuyorsun?
Evet.
Tamam, nereden çıkacağız burada? Çıkışımız bilmiyorum.
Bakayım burası açık mı? Açık gel.
Dur, eğilerek geliyorum şu an.
Gel lan dur lan çıkayım belki şimdi ikimiz birlikte yapmak zorundayız.
Aa buradan şey sessiz çıkış yapabiliyormuşuz öyle mi?
Yok kanka burası içinde şurada bir kapı var. Onu açman, switch açman lazım şu ileride. 30 metre ilerisi.
Ha tamam. İki tane kişi öldürmüşüm, 161K kötü.